Eski hali çok haraptı. Zaten ağaçlar yıkılmıştı fırtınada. Kötüydü, haraptı, hiçbir şey yoktu.
Ben burada oturuyorum, 30 yıldır buradayım. Vallahi önceden pek güzel değildi.
İstanbul'un bakımsız kalan parkları yenileniyor. Kartal'da bulunan Hayrettin Paşa Parkı da bu noktalardan biri. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu parkı baştan aşağı yenileyerek çevre halkının hizmetine sundu.
Hayrettin Paşa Parkı Uğur Mumcu Mahallesi'nde bulunan vatandaşlarımız tarafından çok sık kullanılan parklarımızdan biridir. Zaman içerisinde işlevselliğini yitirmeye başlamıştı.
Sık kullanıyorum. Buraya sürekli geliyor. Köpeğim dolaşmayı seviyor buralarda. Ağaçlarımız çok çürüktü işin açıkçası burada. Çürük ağaçlarımız yenilenmiş oldu.
Arazi yapısına uygun bitki dikimleri yapıldı. 52 adet ağaç, 355 adet çalı dikildi. Çocuklarımız için oyun alanı, fitness alanı, gençlerimiz için basketbol sahası yapıldı. Her yaş grubu için parkımızı tasarladık.
Bence çok güzel olmuş. Yeşil alan daha fazla oldu, tertemiz oldu. Akşamları yürüyüş yapmaya başladı insanlar.
Burada akıllı aydınlatma sistemi, uzaktan izlenebilen enerji tasarruflu aydınlatma sistemi kuruldu.
Allah çok güzel oldu ya. İşte biz 30 yılın üzerinde yani biz burada oturuyoruz. Ya bu konuda çok şikayetçiydik. Ağaçlar çürümüştü özellikle. Ağaç devrildi. Kar yağdığı zaman tüm ağaçlar aşağı çöküyordu.
Bir söktüler, tekrar yaptılar. Bunu yapınca çok güzel oldu burası.
16 milyon için çalışıyoruz.